Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Eğlence merkezinde bir gün geçirme videosu çekiyoruz. Buyurun.
Başladı.
Koş Lina.
Ya
Kırmızıya basma.
Kırmızıya basmayın. Hızlandı.
Hadi bacanağım. Bacanağım çift el çalışıyor. Çift el bakar mısınız?
Ya.
Yok ya.
Niye yapmıyor?
Ama bu bildiğiniz eğlence merkezleri gibi değil. Öyle trambolin, top havuzu, makine oyunları falan değil arkadaşlar. Tamamen yetişkinlere özel oda oda ayrılmış. Hatta bazı oyunlarında televizyonlara yarışma konusu olmuş oyunlar var içerisinde. Biz de bugün orayı keşfetmeye gidiyoruz. Bugün yolum oradan bir geçti. Kapı arasından bir gireyim dedim. Hep görüyordum böyle, merak ediyordum. Bir baktım orası tam bize göre Taner.
Evet, çok güzel oyunlar var.
Çok çılgın oyunlar var. Çok eğleneceğiz.
Çok merak ettim.
Gerçekten çok güzel. Oda oda dehşet büyük kare kare böyle üstüne atlayacağımız şeyler. Bunların küçük küçük kartondan oyuncaklarını falan yapılıyor. Onlarla bile çılgın eğleniliyor.
Evet.
Kaldı ki biz gerçekleriyle oynamaya gidiyoruz şimdi.
Oo çok iyi ya. Çok heyecanlandım yani.
Deli güzel aynen. Taner orada bir şeye bayıldı. Neydi senin bayıldığın şey Taner?
Street Fighter.
Ha, Street Fighter arkadaşlar.
Eskiden çok oynardık.
Hareşete faraşete falan atıyoruz.
Nasıl yani?
Ha.
Kendin mi oynuyorsun?
Tabii tabii hareketleri kendin yapıyorsun.
<laughs> Haroşata maraşata dedi, duydun mu? Bak kaçırma arada.
Haraşata maraşata Aluken kendin yapıyorsun.
Onu Taner. <laughs> Alo kent yapılıyormuş Lina.
Can abi izleyeceğiz.
Şöyle yapıyorsun. Aluken.
Alo kent.
<laughs>
Haroşata.
Evet.
Delirmeden gidelim.
Bence gidelim. Aynen, hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Aa, çok iyisiniz.
Evet arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Şuranın güzelliğine, girişin güzelliğine, <laughs> renklerine ve atmosferine bakar mısınız? Ve sağ olsunlar bizi A V M kapandıktan sonra karşılıyorlar. Yoksa buraya girip bu şekilde canlı canlı tek başımıza <laughs> size sesimizi duyurmamız mümkün değildi. Çok kalabalık oluyor, çok sevilen bir yerdeyiz. Sıra dışı bir yerdeyiz. Şimdi hepsini tek tek sizinle deneyimleyeceğiz. Buyurun. Bu arada buranın ismini söylemeyi unuttuk arkadaşlar gelmek isteyenler için. X P Zone arkadaşlar, Ankara Panora A V M'nin içerisinde.
İyi iyi.
Hadi girelim. Ay
Nasıl?
Başlamış bile.
inanmıyorum.
Nasıl?
Bir kişi orada, iki kişi burada.
Allah Allah.
Başladı mı hemen?
Bir dakika bekle, bekle.
Dur.
Başladı mı? Bu nasıl güzel bir şey?
Dur bir dakika, başlamayalım Lina. İki dakikaymış, başlamak zorundayız.
<laughs>
Lina bombayı patlattım Lina.
Hani?
Aynı renkleri mi vuruyorsunuz şimdi siz? Ben ama anlamadım.
Taner Taner bombaları hep yakaladı.
Aa, buradan, buradan olmuyor, orada bir kişi.
Basınca ne oluyor? <laughs>
Ya
Aa çok iyi. Ne oluyor şimdi? Lina yetiş Lina. İkiye karşı bir.
Taner başlamasana.
Harika.
Kişi bir kişilik.
Level ikiye geçiyoruz.
Dediğini yap.
Lina bence sen iki kişi ol, ben tek kişi olayım burada.
Level iki dedi. Hadi.
Başladı. Ma yeşilleri kızım, yeşilleri vur. Helal, helal. Ne oldu Rukiye Hanım? Oh, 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 oh,
Ne oldu?
Ne oluyor ben Şunlara mı çıkacağım yeşillere?
oh.
Değil mi?
Evet, evet renkleri karşılayacaksın.
Ay yandım.
Bak hepsi gidiyor.
Şimdi anladım ya.
Hepsi gidiyor bak, hepsi gidiyor. Renkleri karşıla. E hiçbirini karşılayamıyor.
Gönder gönder gönder.
Baksanıza hepsi boşa gidiyor.
Ne yapıyorum ya?
Hep aynı yerdesin. Bak ben gelsene bak şunlara. Ama
Sen çekil, karşıya git.
Anne bu tarafa, bu tarafa git.
buna nasıl yetişeceksin sen? Buna can dayanmaz.
Ah yoruldum.
Geçtim. Allah çok zorlaştı bu. Karşılayamıyorum.
Bacanam sen bir çekil, anne kız mı vursunlar bakayım birbirini. Evet, bitti mi?
dört yüz altmış üç.
<laughs> Çok iyi ya.
Aşırı eğlenceli ama çok yorucu.
<laughs> Yorucu tabii ya, yorucu olmaz mı?
Evet.
Street Fighter dediğim bu işte.
Aa buradaymış bak Street Fighter'ın.
Burada karşılıklı oynuyorsun.
Senin meşhur Street Fighter'ın.
Dur annem
Ya yine mi?
Aha.
şöyle grup oyunları yapalım daha güzel.
Harika.
Tamam neyse.
Güzel ya. Ekranda oynuyorsun.
Rakip mi olacaksınız, ekip mi? Onu sorayım önce.
Rakip mi olalım, ekip mi bu oyunda?
Rakip.
Bence rakip olalım. Biz
Üç kişi,
Rakip.
rekabeti severiz.
üç kişi ve rakip.
Arkadaşlar şimdi böyle bir oyunun içerisine geldik. Herkes kendi rengine basacak. Ben sarıyım. Taner lacivert, Lina da turkuaz. Yeşile basabiliriz. Kırmızıya basan ölüyor. Puanları düşüyor. Gelin.
Başladı.
Açıldı.
Şimdi başlıyor.
Lacivert ben miyim?
Lacivert.
Dur sarı bekliyoruz. Sarı.
Lacivert benim.
Ay renklere bak. Benim turkuaz.
Herkes rengine bassın.
Nerede?
Bassana pembelere. Bak ben on üç tane yakalamışım.
Go.
Evet, bak sayılar yazıyor, bakın
Lacivert
Evet.
gördünüz mü?
Bir şey soracağım.
başladı.
Turkuaz hangi
Puan tablosu burada.
Sarı.
renk?
Lacivert başladı.
Lina koş Lina.
Ya turkuaz hangisi?
Şunlar annem açık maviler.
Çok güzel, çok güzel. Evet, harika.
Evet. Önce ben bitirdim. Kesin benimkiler bitmişti.
E, puanlar yazıyor zaten orada bakın.
on beş, yirmi sekiz. Sarı kimse otuz iki yapmış.
Ben yaptım. Sarı.
Kırmızıya basma.
Kırmızıya basmayın.
Ben maviyim.
Çok güzel ya.
Bitirdim.
Ben de bitirdim.
Go.
Oo.
kırk dört.
Evet, ready go.
Yine ben kazandım.
Hadi başla.
Yine kendininkilerine vur.
Bitirdim. Bitirdim.
<laughs>
Bitti. Berabereyiz sana.
Başla.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Bitti. Bitirdim. Ne yapayım? Ağzınızı açana kadar ben bitiriyorum.
Toplam kaç oldu?
yetmiş dört ile öndeyim.
Başlar.
<laughs>
<laughs> Koşun.
Herkes rengine bassın lütfen. Dışarıya basmayın.
on yedi.
Ben mi kazandım?
Ben de on yedi, sen de on yedi.
Ay bayılacağım.
Oh.
Yandım. Uuu, çok yorucu.
Çok zor.
Çok zor ya. Ama müthiş eğlenceli.
Ya zor tabii ya. Değil mi?
Bitti mi?
Sarı kazandı.
Ben kazandım yüz dokuzla.
yüz altı iki.
Toplam.
Arkadaşlar madalyam.
Evet.
Tebrik edebilirsiniz beni.
<laughs> Çok güzel.
Yine size mahcup çıkmadım canlar. <laughs> Yeni bir oda, yeni bir oyun arkadaşlar. Buyurun.
Zon dörde geldik.
Bu sefer evet, şuraya bakın.
Oo, çok iyi buraya. Başladık mı hemen? Dur, daha başlamadık değil mi?
Arkadaşlar şimdi Bacanak, Lina ve ben oynayacağız. Burada böyle koşarak zıplamalı bir şey değil, bir tur böyle mola vermiş gibi olalım dedik. Kumandalarımızı aldık. Karşımızda yaratıklar var. Onları bununla öldüreceğiz ateşleyerek. Hazineleri kurtarmaya çalışacağız.
Hazineyi koruyacağız değil mi biz?
Evet, hazineyi koruyacağız.
Hazineyi koruyacağız, evet.
Ben nereye oynayayım?
Oo, çok yaygın.
Ben burada oynayacağım.
Çok güzel. Geliyor.
Hadi kızım hazır.
Hadi en çok kim vuracak? Hadi bakalım.
Bu bizim askerimiz değil mi?
Vur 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 vur.
Yaratıkları vur, yaratıkları.
Nasıl
Bu ben normal
Lina vur, Lina.
öldürdüm be?
asker mi öldürüyorum? Ben anlamadım yani.
Vur!
Oo, Rukiye çok iyi gidiyor.
Ben çok iyi gidiyorum, bak bak bak.
Vallahi Rukiye süper gidiyor. Biraz dinlen, gelecek düşmanlar daha güçlü ve ölümcül olacak diyor.
Biraz dinlen diyor, gelecek düşmanlar daha güçlü ve ölümcül diyor. Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor bak burada. Bak az.
Buraya gel.
Lina vur. Oo bacanak vur vur.
Bak bacana bak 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 bak.
Lina vurmuşsun hepsini.
Çok eğlenceli.
Ee tabii.
Lina bitirmiş. Rukiye evet şimdi.
Biraz dinlen, dört saniye diyor.
Çok iyiyim ya.
Nasılsınız siz?
Bak ben süper gidiyorum.
Bana ihtiyacınız varsa hepinizi koruyabilirim.
Hiç hiç hiç. Ben tek siz hepiniz.
<laughs>
Gel buraya.
Vur Lina vur. Oo Lina dağıtıyor hepsini.
Burada varsa burada. Sen de vurayım bacanak.
Ah beni vurdu. Tam tam.
Bacanak sana da ateş ediyorum.
Evet bitirdi Rukiye de. Yeni level'a geçiyorsunuz.
Wow.
Yüzde yüz hepsini, hepsini öldürdüm bak.
Yüzde yüz.
Lina kafalarına.
Oo, bunlar zombi oldu, zombi, zombi.
Gel buraya hadi. Gel buraya.
Kafaya kafaya kafaya.
Pislik.
Bacanak bunlar zombi oldu, bakar mısın?
Defol.
Vay vay bacanak hiç sektirmiyor ha orada.
Hep zombi oldu bak bunların hepsi.
Lina bitirmiş bile.
Ne?
Evet.
Bravo. Aşkım benim be.
Evet.
Tebrik ederim.
Kim birinci şu an?
Ömer.
Kim?
Oyunu kazandık hepimiz, hepimiz, hepimiz.
<laughs> Orada Ömer yazıyor.
Hepimiz mi kazandık?
Tabii canım hepimiz yani.
Hadi bakalım başka oyuna.
Meteor parçalama oyunu.
Evet.
Elle yapıyoruz.
Evet. Dokunarak üstünde yazan rakam kadar meteorların dokunarak onları patlatıyoruz.
Ha, kaç rakam yazıyorsa o kadar basıyoruz.
Evet.
Çok iyi.
Bazılarında bir, bazılarında yedi, yani maksimum yediye kadar sayılarımız var.
Hı hı.
A few moments later.
Vay nasıl yapıyorduk bunda bir dakika.
Renklere bakın ya.
<laughs> Süper bir oda.
Çok iyi. Şimdi arkadaşlar herkesin bir duvarı olacak. Ekranın üstünde şekiller çıkacak. Şekillerin üstünde de numara yazacak. O numaralar sayısınca dokunarak patlatma oyunu. En çabuk bitiren kazanır.
Süper.
Ben yine bu duvarı istiyorum. Haydi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Çok güzel ambiyansa bakar mısın? üç, iki, bir, başla!
Nerede? bir, bir, dört, beş.
Neredesin?
Evet yedi tane. Linoş ne yapıyor? Linoş'a bakalım.
Evet başla.
Neredesin? Gel.
Linoş hadi Linoş sendeyim. Bakayım bacanak ne yapıyor? Oo bacanak. Aynen öyle. Bütün puanları bacanak topluyor, haberiniz olsun.
Ya gidecek mi?
Hadi.
Bak yetişemiyorlar
Nerede?
Bak yirmi puan verdi oradan.
bana bacanak.
Bak altmış puan verdi.
Nerede, nerede, nerede?
Çok iyi. üç tane vur. iki.
Vay iki.
Devam et.
Süperim arkadaşlar.
Lina ne yaptın Lina? Bak yerde dönene bakın.
Oo, buraya gidiyormuş.
<laughs> Çok iyi. dört, üç burada var. beş, dört, üç, iki, bir. Bom.
Nerede lan?
Hızlandı.
Hadi bacanak. kırk puan aldı. yirmi puan aldı. dört, üç, iki, bir. Bak buradan dört geliyor bir tane. dört gel.
Oo, gidiyor.
altıyı al. altı, dört, üç. Lina hadi Lina altı, beş. Biraz daha hızlı. Bacanak çift el çalışıyor. Çift el. Bakar mısınız? Ne yaptın Rukiye?
Vallahi patlayacağım, çok yoruldum.
Ne yaptın? on bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Oo. Ah.
yüz otuz puan verdi.
Kim en yüksek?
Çok iyi.
En yüksek kim?
Totali göreceğiz şimdi. iki yüz kırk yedi, iki yüz elli iki. Çok iyi. Lina harika. Yine çarkı döndürdü Lina bak.
Ay bayılacağım. Ay çok sevdim ama çok yoruldum.
Çok iyi. Lina ne yaptın Lina? Lina sendeyim, çabuk ol. altmış puan aldın Lina. Hadi Lina bak yukarıda altı var.
Hadi Rukiye.
Bayılıyorum.
on bir var yanında. son elli saniye arkadaşlar. Bakalım çark dönecek mi yerdeki çark? Linoş sendeyim Linoş. Vur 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 vur. Evet, kaç puan geldi?
Başka?
altmış puan geldi.
Son yirmi.
Arkadaşlar bu ne hız, başını döndürüyorsunuz.
Bu ne ya?
Evet, büyük balonu patlattı. Son on beş saniye. altı gidiyor Rukiye.
Kim önde?
Evet, biri, biri de aldı. üç puanı da aldı oradan. yüz puan verdi. Çok iyi. Ve biter. beş skor. yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen.
Bitti mi?
iki bin sekiz yüz seksen!
yirmi altı bin altı yüz elli.
yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen Özgecan benim.
Ah, Taner kazandı gördüğünüz gibi bakın.
Taner mi kazandı?
Evet. Bak.
Avuçları patladı ya. Sen nasıl kazanırsın ya?
Benim de.
Ama çok eğlenceliydi. Eller acıdı. Değdi.
<laughs> Süper.
Ne oldu? Yoruldunuz değil mi?
Dinlenme odasındayız.
Oo,
Sularımız
Ya ben
çok iyiymiş ya.
hemen önümüze geldi.
ben çekerken yoruldum. Onlar oynarken nasıl yorulması ya?
Kum oturaklarımız da var. Daha ne olsun ya? Şu keyfe bakar mısın?
<laughs> Çok güzel.
Vallahi çok eğlenceliymiş.
Biz burayı çok sevdik.
Çok. Gerçekten çok güzel.
Sık sık gelmek lazım.
Kesinlikle. Diğer artık trambolinlerden, top havuzlarından artık yani yeter yani. Her gittiğimizde aynı şey aynı şey. Burası muhteşem oldu yani.
Dijital oyunlar güzel ama.
Değil mi? Hem yetişkinler de oynayabiliyor ya, çocuk, anne, baba.
Çok güzel, evet.
Harika bir hafta sonu için muhteşem bir
Evet.
Çok güzel vakit geçirilir burada ailece, evet.
yer ya. Değil mi? Kesinlikle.
Bir şey diyeyim mi? Burası çok rahatmış.
<laughs> Dinlendin değil mi babacığım?
Belli oluyor halinden.
<laughs> Lina'ya bak ya.
Evet, yeni bir oda, yeni renklerle karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi burada her duvarda aynı şekiller ve desenler var. Şu verilen desenleri üstündeki numara sayısınca bulacağız. İlk bulan kazanır. Mesela bu desenden iki tane bulunacak. Herkesin kendi bir duvarı var. Üç, iki, bir, başlayın. İki tane Lina,
Violin
Ne geldi?
hadi.
değişti. Tambur.
Şundan iki tane.
Mandolin geldi, mandolin.
Buna geçti.
Evet, buldum.
Bacanak birinciyi buldu.
Bir tane daha bulacağız hadi.
Taner kendi duvarında ara.
Ne fark eder?
Kaç tane yazıyor kenarında?
İki tane ondan.
Kaç tane yazıyor? İki tane mi yazıyor?
İki, şu deseni arıyoruz.
Şu değil miydi ya?
Şu desen.
Lina buldu.
Aferin kızım, tamamladın
Sonraki
Ne geldi?
mı?
yat.
Evet, jet ski geldi.
Jet ski bir ben buldum.
Evet.
Başka?
Jet ski, hadi iki tane Lina.
İki tane değil mi?
Bir tane daha.
Lina ben buldum.
Sanki gördüm gibi ama.
Ben buldum. <laughs> Bir taneyi buldu Lina.
İşte.
Keman.
Kemal Lina, bravo.
Lina buldu Lina, biz bulamıyoruz. Kaç tane diyor?
Bir taneyi buldu Lina.
İki tane diyor, iki tane.
İkinci, hadi Lina.
Acil bulmamız lazım. Süreli, süre daralıyor hadi.
Bir tane daha bul. Evet, süremiz de bitiyor.
Şu değil mi?
Hadi Kemal.
Ha buldum.
Hemen nerede, hangisinde, hangi duvarda?
Buldum, buldum.
Süre bitti.
Tamam, ne geldi?
Yunus balığı.
Yunus balığı.
Yunus balığı geldi, iki tane.
Hadi kızım. Burada, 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 burada.
Burada, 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 burada.
Bir.
Hani ikisini de buldu.
Lina, Lina ikinci.
Buldum, buldum.
Evet, gramofon geldi, gramofon.
Trompet.
Gramofon.
Buldum bir tanesi, kaç tane?
Şunu arıyoruz.
İki tane buldum. İki.
Oo, ikisini de buldu bacanak.
Ne o?
Evet, ne o? Bu sarkıt.
Şöyle bir şey.
Bu sarkıt. Bu sarkıt. Evet, bir tanesini buldum. Kaç tane?
Aa burada, burada.
Lina buldu.
Bulduk, bulduk. Batarya, yay.
Aferin kızım.
Bir tane daha.
Bir tane daha lazım.
Buldum.
Onu da bacanak buldu.
Buldu bacanak.
Evet, diğeri.
Bir tane daha, bir tane daha.
Diğeri ne?
Bir tane daha, hızlan.
Ay bir tane daha.
Hızlan bir tane daha.
Bir tane daha mı var? Nerede? Üç taneymiş. Onu görmedik bak. İşte buldum.
Ve tamam, yenisi geliyor, süpürge mi?
Vileda, Vileda sapı.
Ne o? Bilede sapı.
Şu değil mi?
Bile de sapı. Lina, Lina, Lina ben buldum. Karşıda Lina, Karşıda karşıda.
Bu ne, buldum.
Bravo. Bir tane daha almış.
Vileda sapı.
Bir tane daha.
Vileda sapını yazdık ya işte, ikinciyi mi bulamadık?
Evet.
Ah şu işte buldum. Bu değil mi? Evet.
Tamam, evet.
Evet. Bitti.
Akın Serkan Akın. <laughs>
Tebrikler.
Oh.
Harikasınız.
Güzel bir oyundu.
Çalıştırdın değil mi?
Evet ben ne yapıyorum?
Oyun başladı hocam.
Ben pembeyim.
Oyun başladı.
Ne yapıyoruz?
Ne yapacaktım? Altınları toplayacağız.
Ne yapıyorum ben? Pembeyim.
Sağ.
Çekilin. Böyle bir şey mi?
Aa bak biri kaçtı, kaldı.
He.
Ben hangi rengim? Sol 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 sol.
Altını nasıl toplayacağımı anlamadım ya.
Ha, yeşil alana kaçacağız.
Altınları alıp kaçacağız. Dur çekil.
Ay!
Allah!
Ben kaldım.
<laughs> Yetişemedim ya.
Lina'yla kaldık. Ah! Ya! Ben yeni anladım ama oyunun mantığını. Çok güzel.
Ben altını bıraktım, düşmeyeceğim ben.
Ben de bıraktım.
Demirlerden düştüm. Neredeyim?
Bir altın kapsam mı şuradan?
Nasıl lan? Geri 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 geri.
Çekil!
<laughs> Güle güle.
Ya beni itekledin, demirlere düştüm ya.
<laughs> Güle güle.
Ters tarafa gitmişim be.
Güle güle.
Buradayım. Çekilin.
Düştüm ya.
Burayı.
Senin yüzünüzden.
Altın!
Neredeyim?
Ay durun.
Oho gitmişim bile.
Güle güle bacanağım.
Çekil.
<laughs> Abi beni yetiyoruz.
Çekilin. Ya. Anneciğim ya.
<laughs>
Sarı ikinciyim.
Buna bayıldım ya, bu çok eğlenceli.
Mor kim?
Çok geç anladım ama bu kadar eğlendiğim bir şey olmadı yani.
Biz güvenli alanı bilemedik.
Ya evet, altının
Sonradan öğrendik.
Yeşillerin üstünde duracak.
peşine koşuyorum ben. Tut,
Ben de altın toplamaya çalıştım.
Oh.
tutturdum bir altın, altın seviyoruz tamam da oyun, oyun yani bu Rukiye.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
<laughs>
Herkes gelsin, ailece oynasın vallahi harika ya.
Evet. Ya bundan bir daha oynayabilir miyiz?
Evet
Çok güzel.
Süperdi çünkü.
bir kez daha oynayalım. Sarıyım.
Gelin! Altın, altın, çekil bacanak göremiyorum. <laughs>
Bacanak sen öne geçme.
Bir altın kapsam mı ya? Neyse düşecek, boş ver.
Kapamazsın.
Kimse altına gitmiyor artık. <laughs> Bak herkes kendine garantiye aldı.
Ay düşüyor, gel buraya.
Düştü.
Aa!
Biri düştü.
Düştüm ben ya.
Ay altın.
Boş ver, burada bekle yavrum.
Bacana
Buraya gelsene pembe. Yanlış yere gitmişim.
Bacana çıkıyorum. Aa gidiyorum.
Çekilin şuradan.
Aa düştü düştü.
Ay, gene düştüm ya. Ya bana yer bırakmıyorlar.
Evet.
Gel.
Lan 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 lan.
Durun. Çıkamam bu sefer. Bekleyin orada.
Çok iyi ya.
Altınları da aldım.
Lan.
İşte bu ya.
Son saniye.
İki poşet altınım var.
Vallahi billahi son saniyede. Çok güzel.
Altın!
Şöyle alıp
Çek.
İteklemek yok.
Ya!
İkiye düştü.
Olamaz. Ay arka.
Çekil.
Dur buradayım. Ben buradayım. Kımıldatmayın beni.
İçeri git, düşürme beni, itme beni, beni itme.
Hayır! Beni düşürme. Hayır! Dokunmayın bana.
Ben de düştüm. Ben de düştüm.
Ben buradayım. Biraz altın toplayacağım.
Beni itmeyin, itmeyin beni. Ben, ben çok garanticiyim.
Düşme! Düşme!
Düşsen olduğun yerde dur.
Hayır! Bana dokunma!
Olduğun yerde dur.
Ay! Şunu ben alayım. Neyse. Ama en çok altını ben topladım.
Ya bacanak itekliyorsun.
Yine mi düştün sen?
Evet.
<laughs> Dur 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 orada dur, orada dur.
Allah. Altıncı kim? Altıncı gitti.
Orada dur.
Şu an kim önde acaba? Gel buraya ya.
Aa.
Yetişemedim. Yok altına dayanamıyorum. Altını görünce o yüzden düşüyorum.
Oh.
Oo,
Ya bacanak sen çok
Ya hepimiz, hepimiz
düştüm be.
itekliyorsun ya.
bacanağım hiç itmedim seni ya.
İtekleyip duruyorsun beni ya.
Çekil.
Ya iteklemesene.
<laughs>
Yine düştüm.
Ya itekli.
Ay itekleme, itekleme.
Ha hepimiz geldik. Bak hepimiz var. Durun.
Evet.
Durun. Durun. Orada durun. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Kaptım geldim.
Ben düşmüş.
Ya biz düşman mıyız? Gelin ya. Gel gel gel.
Daha inmeden düş.
Sen bir düş. Sen bir düş.
<laughs>
Aa kendim düştüm.
Ya çekil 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 çekil. <laughs> Durun.
Ben artık sizi çıkaracağım.
Aa beni de düşürdünüz.
Tam ucundan düşürdüm ya.
Kaç.
Tam.
Yine mi ikinciyim ya? Nasıl yani?
Mavi Lina.
Lina birinci.
Bak bu sefer sonuncu olmadık.
Ben bu sefer sonuncu oldum.
Üçüncü.
Birincilikten düştüm sonunculuğa.
Oo.
Bacanak vallahi kütlesiyle kaplıyor her yeri ya.
Aç gözlülükten oldu.
<laughs> Hiç kimseye, hiç kimseye kötülük yapmadım gerçekten.
Kaplıyor her yeri patır kütür.
Hatta sizi kolladım bile.
Son anda benim aklıma geldi.
Çok güzel.
Sizin hepinizi düşürmek istedim ama oyun bitti. <laughs> Başından beri öyle oynamalıydım bence arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu evde açılışını yaparken anlattığımız Street Fighter oyunu var ya, Taner'in anlattığı. Şimdi Taner ve Bacanak bunda yarışıp dövüşecekler. Oyunumuz da bu.
Bu bizim çocukluğumuzun oyunu arkadaşlar, bakın ona göre.
Evet, bizim çocukluğun oyunları. Taner'in hareketlere bak bak bak.
<laughs> Nasıl yani?
Ne yapıyor bak bak bak. <laughs> Şunlara bak ya.
Lan gardım al.
Hani nasıl şey atıyordu bu?
Ha?
Alo Kent.
Röveşata.
Alo Kent.
Bacanağım ya vallahi.
Ayyuken. <laughs> Hareketlere bak ya.
<laughs> Şimdi bir daha. He, aşağı iniyor evet.
Mor benim soldaki.
Sadece bir adım yaklaşıyordu.
Kaçma, kaçma.
Kaçmıyorum ya.
Ah be.
Görmüyor musun bacanağım? Nereye kaçayım? Bak bak bak.
Lan dön.
<laughs>
Şu ekranda gördüğünüz hareketleri bunlar yapıyor.
Bu niye ya? Bu çok kötü.
Bak bak bak. Bak bacanağım bak.
Baba sen çık, ben yarışacağım.
Vur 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 vur.
Ha vurmuyor bu ya.
Ay dayağı yedin Taner.
Vur vur. <laughs> Vur vur vur.
Nasıl?
Vur vur vur.
Ayyuken desene Taner.
Yok ya.
Niye yapmıyor?
Yok yapmıyor. Sen yap kızım.
Bu onda yapmıyor. Neyse yaklaş bacanağım yaklaş. Lina sen benim yerime dön gel.
Lina girdi araya.
Lina benim yerime dön gel.
Ha vur kızım vur.
Lina dayak yeme. Oo Lina.
Oo nasıl ya? Lina sen mi yapıyorsun onu?
Lina dövdü bayağı arkadaşlar.
Lina sen mi yapıyorsun?
İkiye bir.
Ha bak sen yaptın. Nasıl yaptın? Biz niye yapamıyoruz? Biz niye yapamıyoruz?
Aduke.
Biz niye yapamıyoruz?
Alo Kent.
Yenildim.
Baba çık ya, ben yarışıyorum. Aduke.
Şu şu.
Aduke.
Bak bu niye yapmıyor?
Bir daha yap.
Onu atınca bakın bomba gibi bir şey atıyor.
Ayaktayken mi yapıyor acaba?
Ateş mi atıyor?
He, ateş atıyor.
Ha yine yapmıyor.
Ekrana doğru Lina.
Bir daha.
E ben böyle yenilirim ki.
Evet.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ben böyle yenilirim.
Bir daha.
Hadi Lina.
Ben böyle yenilirim. Hiç yapamadım.
Oo,
Hiç
Diyor artık.
knockout yaptı.
olmadı hiç.
Bravo.
Bacana.
Lina çak. Hiç yapamadım.
Çok iyi.
Şöyle bacana.
Nasıl? E, tamam işte.
Attın işte.
Ha? Hiç.
Yap Lina.
O atıyor bana. Ben atamıyorum ki.
Senin aluketin zayıf o zaman. Senin tekmeyle yapacaksın.
Bak, bak.
Aduket.
Aliket kızım.
Yapmıyor ki.
Aliket, Lina. Ekrana doğru, ekrana doğru.
Benimki niye yapmıyor? Bak Lina yapıyor.
Bir daha.
Yaklaşınca mı acaba?
Bir daha Lina.
Bak hiç yapmıyor bak.
Sen yapamıyorsun bacanak.
Ne bileyim ya işte. İşte.
Ha.
Yine yenildim ah işte bu.
Bravo, yere serildi
Yok yok yok
Senin hareket.
bacanak.
bende olmuyor. Hadi bacanım hadi hadi hadi.
Vurmuyor ya.
Hadi ne oldu? Hadi.
Gard da almıyor bu ya.
Ayağa kalk. Şimdi yap. Şimdi yap. Şimdi yap. Aduket at.
Yok ya.
Beşinci kez yenildik vallahi.
Evet, bravo.
Oh bu da zor ya. Bu da zor kırıcı.
Linoş ne yaptın Linoş sen öyle ya?
Lina seni dövdü. Sen de yedin dayağı.
Böyle bir şey öyle iyi yedim Allah ya. Hadi. Ne kadar gücün kaldı?
Taner'in hareketlere bakın. Tipe gel, tipe gel.
Ne kadar gücün kaldı? Daha daha çok.
Dövdüm ama dövdüm
Hareketlere gel.
Lina hadi Lina aynısını yap.
bak.
Çok yaklaşma, görmüyor seni. Çok yaklaştın, görmüyor seni.
O döven şu an kim? Bir saniye. Morlu Taner.
Lina aduket atıyor işte.
Değil mi?
Ha?
Ha, mor sen misin?
Gene yendi.
Bak soldaki.
Dayağı yedin.
Aynı öyle.
Ha.
Bravo kızım.
Yok.
İki erkeğin de hakkından geldi kızım.
Yok yok.
İkisini de yere serdi.
Dövdü bizi.
Çak. İkisini de dövdün.
Lina çak, gerçekten tebrik ediyorum Linoş.
Benim pilim bitti.
Çak.
Ben yoruldum.
Aferin sana.
Ama çok tatlı bir oyun bulduk. Yanan, ayaklarının altında yanan kendi rengindeki topları basarak öldürmece.
Ne? Tamam ben çekeyim, siz oynayın.
Gerçekten çok iyi. Al. Son kez onu da oynayalım ve bitirelim. Çünkü buradaki oyunlar bitmez.
Evet.
yirmi dört tane oyun varmış. Biz kaç tane oynadık? dört beş tane falan oynadık herhalde, değil mi?
Yani o kadar.
Anca anca anca.
O kadar oynadık. Bitmez yani. Çok eğlenceli.
Aynen.
Hadi buyurun.
Evet, hafıza oyunu buzları takip ediyor. Yanmadan. Hadi bakalım. Rukiye yandın yandın.
Çok iyi.
Kırmızılar yanlış bastıklarım bak. Bak yanlış bastıkları yanıyor, gördünüz mü?
Aa Lina çok iyi, Lina çok iyi.
Anlamadım gene. <laughs>
Renkleri takip ediyorsun yanmadan. Sen morsun. Morlar Rukiye.
Ne ya? Ne yapıyorum?
Bak Lina gibi oyna.
Ne yapıyorum?
İlk gittiğin yeri geri takip edip döneceksin.
Lina gibi oynayacaksın.
Ee?
Bak yanlış bastı aynı yere.
Yeşilleri takip et.
Beşini de yaktım.
Bak oradan aynı yerden geri gel. Bak Lina gibi.
Bastığın yerden geri geleceksin.
Kırmızıyı geri git.
Ee, ne yaptım? Geçtim mi? Geçtim değil mi?
Geldiğin yeri geri git. Sen bekliyorsun.
Aferin Lina.
Bak Lina'ya bak. Lina yüz yetmiş sekiz.
Aferin Lina. Yanlış bastın ona.
yüz doksan altı. Rukiye otuz. <laughs>
Lina yüz doksan altı.
Oho hep kırmızı.
Aferin Lina.
Yine yandım. Şurayı
Lina bak söndü
Bak
takip edeceğim ya.
bak.
morları takip edeceksin, mor.
Yıldızlara bas.
Nasıl?
Gel gel gel.
Çık çık. Yanlış basıyorsun.
Oho.
Hepsine yanlış bastın.
Rukiye anlayamadı halen daha.
Orada ne işin var? <laughs> Orada ne işin var?
Yeşillerden öyle olmaz ha.
Bu ne be?
Ye yeşilden geri git, geri git, geri git.
Bas, bas şimdi yeşillere bas geç.
Oo Lina çok iyisin.
Lina bütün puanı topla.
Ne oldu şimdi?
Bas turkuazlara bas gel şimdi. Yanlış bastın. Bak yanlış bastın onlara bak.
Rukiye kırmızıya basma.
Yıldız, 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 yıldız.
Bak takip etsene turkuazları.
Evet.
Bas. Yıldıza da bas.
Sona git Rukiye, sona. En sonunculara basmıyorsun. Alo.
İki tane yanlış bastın Lina.
Yıldız. Kaç oldu?
Oho Lina, Lina beş yüz, sen seksen.
Hepsini yanlış bastın bak. Kırmızılara bak. Hep yanlış bastın.
Şuraya bak.
Aa!
Lina dört yüz altmış sekiz oldu.
Kırmızıya basınca puanın geri düşüyor.
Kırmızıya basmıyoruz değil mi?
Kırmızılar senin yanlış bastıkların.
Basmayacaksın.
Tamam.
Yanlış bastığın yerler kırmızı yanıyor.
Tamam. E ben de öyle yapıyorum, ne yapayım?
Bak yanlış basıyor şu an.
Yandı.
Orada, orası hiç yanmadı ki.
Aa, şu tarafta.
Hep yanlış basıyor şu an bak.
Bak.
<laughs>
Allah kahretmesin.
Lina herhalde altı yüz oldu. Evet, beş yüz doksan iki.
Lina bak bir tane yanlış bastın. Hepsi doğru oldu. Şimdi yanan yeri göreceksin, öyle gideceksin. Şimdi geriye gel.
Böyle mi?
Geriye gel.
Oradan
Evet.
Şimdi o gördüklerine basıp geleceksin.
tekrar bak bunu takip edeceksin. Çizdi ya az önce.
Bak yandı ya. Onu hafızana alacaksın, ona basıp geleceksin.
Bak yanan yerleri takip edeceksin. Evet.
Devam et.
Diğer tarafta ama. Ha.
Bak bir tane yanlış bastın. Hızlı olman lazım ama hızlı ol.
Gene yanlış bastın.
Yanlış bastın. Devam et. Bak geriye gitme zaten hiç. Öne doğru gel.
Evet.
Hep yanlış basıyorsun Rukiye.
Şimdi bak yanan yeri takip et, devam et şimdi oradan.
Bak. Lina yeşilleri takip et.
Bak bir tane bir tane atlayarak gittin. Şimdi bak şuraya basıp geleceksin.
Sinir geldi.
Lina'ya bak. Lina nasıl gidiyor? Aferin be kızım.
Nah.
Şimdi artık görmedi. Bas gel artık buraya. Yapacak bir şey yok.
Bitti. altı yüz kırk altıya iki yüz on dört.
Lina.
Lina kazandı.
Aferin bana. <laughs> Lina beni ezdi ezdi.
Dışarıda.
Lina beni ezdi.
Dışarıda konuş.
Lina tam üç katı fark attın anneni.
Tam üç katı.
Vallahi kaç kat fark attın kızım bana öyle ya.
Rukiye anlayana kadar oyun bitti zaten.
<laughs> Hala anlamadım.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, artık her yerimizden sular boşalıyor yani. Gerçekten çok güzeldi. Çok da vakit geçirdik yani burada.
Evet.
Size tabii böyle baştan sona hepsini gösteriyor, gösteremiyorum. Her oyundan kesim kesim gösteriyorum ama biz yani kaç saattir buradayız. Çok eğlendik ama çok da yorulduk yani.
Çok keyifliydi evet gerçekten.
Evet.
Kesinlikle çok keyifliydi.
Çok güzel.
Pişman olan oldu mu?
Yok
Hayır ama çok
Hayır.
yok yok. Buradan pişman olma.
terledim.
Buradan mutlu
Çok
Vallahi çok
ayrılın.
değdi değil mi?
eğlenceli.
Evet.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Oy bay bay civciklerim.